Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'a yeni başlayanlar için güzel bir ev yapacağım tahtadan. Söyleyeyim, survival modda değilim. Bana yer bulacağım. Dur bak, ben sahillere yapacağım. İşte şöyle yerlere. Dur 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 ha. Acaba aşağı düşecek miyim? Ana! Yok, denize düştüm. Allah! O son anlattım. Aman kuzular merhaba. Buraya gideceğim. Burada kuzular varmış. Evet. İlk önce istediğiniz şeyleri alıyorsunuz. Ben tahta alacaktım. Tahta mı? Birinci tahta. İki alayım. Evet. İlk önce yanlara şöyle 1, 2, 3, 4 diye koyuyoruz. Aa, denize düştüm. Koyuyoruz. Sonra şöyle 1, 2, 3, 3, 4, şöyle bir gidelim 5, 3, ay dur, 4, 5 oldu. Ben biraz küçük yaptım. Boş verin. 1, 2, 3, 4 oluyor orası. Sonra bunun bir üst katına aynı uygulamayı yapıyoruz arkadaşlar. Bakın şuraya, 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 şuraya. İşte aynı uygulamayı yapıyoruz. Ama benim evim küçük oldu. Büyük evler de böyle. Bazıları farklı şekilde yapıyor. Ben böyle ev yapıyorum. İstediğiniz kat yapıyorsunuz. Hani kat ya daha yapacağım. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Dur, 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 dur. Dur, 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 dur. Ah, şunu şuraya. Şunu kıralım. Şunu şuraya, şunu şuraya, şunu şuraya. Evet, ilk sonra bunu alıyoruz. Böyle. Böyle. Kapatıyoruz. Çatı. Çatıyı ben atıyorum işte. Çay bahçesi de yapabilirsiniz. Mesela ben buraya çay bahçesi yapacağım. Böyle yapacağım. Ama masa neyle yapıyordu? Ya masanın şeyini unuttum. Her zaman unutuyorum da. Masa neyle yapılıyordu? Onu unuttum. Evet arkadaşlar.
Bakın. Böyle bir delik açıyorsunuz. Evet arkadaşlar. Şimdi kapı. Aa, kapıyı bulmuştum. Yok ya, bu kapı kötü. Bu da kötü. Bu da kötü. Bu güzel. Oktur. Bunu koyuyoruz. İçeri giriyoruz. Bakın. Ev yaptık. Evinizi şunlarla süsleyebilirsiniz. Süsleyebilirsiniz derken mesela süslenecek ışık bloğu da var bir tane. Onlarla da süsleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün size sizlerle ev yapmayı göstermeye çalıştım. Evimiz böyle. Aa, kapanmıyor. Kapı bozuldu. Kapı eskidi bozuldu. Aa, kapı açılmıyor. Sizde böyle olmayacaktır. Ben de 2 dakikalığına bir sorun çıktı. Hem de uçamıyorum. Bay bay.